Herkese selamlar. Bu videoda AliExpress üzerinden aldığım araç temizleme setinin paket açılışını yapacağız. Paket içeriğinde neler var bunlara bakacağız. Şimdi paket açılışımıza geçelim. Paket bu şekilde geliyor. Şeffaf bir poşette. Paketimizi açalım. Şöyle bir adet mikrofiber bez, büyüklüğü şu şekilde. Bir adet aracımızı yıkamak için eldiven şeklinde yumuşak bir yıkama süngeri diyelim. Gayet güzel. beş adet farklı boyutlarda fırça. Bir tanesini açalım. Fırçamız böyle. Tüyleri biraz sert. Bu şekilde. Bundan boy boy beş çeşit var. Burada bir paketimiz var. Bunun içerisinde de iki adet şu şekilde sünger, bir adet petekleri vesaire kalorifer havalandırmalarını temizleyebileceğimiz bir tarafı fırça, bir tarafı da şu şekilde süngerimsi bir yapı.
Yine bu fırçamızın ucu da sert. Fırçalara göre hatta daha sert. Yine buradaki pakette üç adet fırça daha var. Uçları şu şekilde metal telden. Bunların da metallerinin kalınlık dereceleri farklı. Yani setimiz bu şekilde araç temizliğinde kullanılabilecek. beş adet fırça, üç adet demir tel uçlu fırça, bir adet havalandırmaları temizleyici ve bir tarafı fırça, iki adet şu şekilde sünger, diğerini de şöyle koyalım. Bir adet eldiven şeklinde yıkamak için sünger, bir adet de mikrofiber bez. Bu arada bu ürüne yaklaşık yirmi lira civarında bir gümrük parası ödedim. Bunu aldığımda ben ürün doksan liraydı. Gümrükle beraber yüz on liraya geldi. Ürünün elime ulaşması yaklaşık kırk gün sürdü. Araç temizliğinde kullanılabilecek detay malzemeler mevcut. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.